Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Yeni kuşlar getirdim. İnşallah beğenirsiniz. Bak. Bunlar bir kümesin kuşu. Bizim kayınçonun kümesinden aldım. O biraz azaltmaya gitti kuşları. Azaltacağım abi dedi. Yoruyor beni dedi. Çok kuş dedi. Bunları elinden aldım. Beyazlar dişili erkekli takım. Dişisi bu. Hepsi oyunlu buradakilerin abiler. Hepsi oyunlu buradakilerin. Bunların hepsi motor gibi oynar. 2. Bunların hepsi oyunlu. Bunların hepsi oyunlu. Bunların hepsi oyunlu abiler. Bunların hepsi lastik gibi. Bunların hepsi lastik gibi. Bunların hepsi lastik gibi. 5. Bitti mi? Bitmedi. 6. Oyunlu oyunlu abiler. Hepsi oyunlu kuşlar. Bakın o kuş da iyi oyunlu. 6. Güzel bir tane eski miski. Dişiye benzer. 7. 7. Şurada sazlı sözlü bir tane mavi. 8. Ala çıktı. 9. Arap motor gibi oynar. 10. Limoni. Nasıl uçtu lan o? Bu da oyunlu. Bu da oyunlu. Basmıyor kuş. 11. Şekerimiz de oyunlu. 12. İstediğim şekilde oynamadılar ama.
Abi 13 tane kuş var. 13 tane kuş var. Sağlıklı 13 tane kuş var. Dediğim gibi. Özellikle ilk attığım grup. Bunlar hep uçan kuşlar olduğu için içeride hemen kendilerini göstermiyorlar. Burada 13 tane kuş var. 13'ün banko, bakın banko 8-10 tanesi oyunlu yani, anladın mı? Of, yoruluyorum ya. 8-10 tanesi banko oyunlu. Oyunlu abiler. 10 tanesi oyunlu, 10 tanesi. Çok rahat 10 tanesi oyunlu. Bakın beyazın da taklasını gördünüz, dişini. Erkek sen niye böyle yapıyorsun yavrum? He? Gel bakayım yavrum. Kızmış şerefsiz dişiye. O yüzden çat çat yapıyor, çat çat. Bunların hepsi sadece 3000 lira abiler. Sadece beyazları isterseniz 1000 lira olur. Söyleyeyim şimdi. Kadroyu bozarım. Sadece beyazlar isterseniz 1000 lira olur. Bunların hepsi sadece 3000 lira. Tekrar sayayım yanlış olmasın. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Bir tane içine dönek dolapçı karıştı. Onu saymayın. 13 tane kuş var. 13 tane paçalı var satılıkta olan. Bunların hepsi sadece 3000 lira. Bakın sarı limonu var, şekeri var, dumanlı var, beyaz var, Arap var, mavi var. Miski var, ala var. Var Allah var abiler. Bunların hepsi sadece 3000 lira. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Videoları lütfen beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım.